Herkese merhabalar. Mavera T V'deyiz. Yunus Emre şiirlerine e, tırnak içinde şerh düşmeye, okumaya devam ediyoruz. Biz şarih değiliz, öyle bir iddiamız yok. Kendi çapımızca bu şiirler üzerine konuşuyoruz. Yani vaktimizi bununla geçiriyoruz ki e, kişi neye talipse ona o verilir. Allah bize bunların sırrını kavramayı nasip etsin. Amacımız bu. E, bugün Yunus Emre'nin Ben Bir Acep ile Geldim şiirini okuyup üzerine konuşacağız. Hiç vakit geçmeden, kaybetmeden başlayalım. Ben bir acep ile geldim, kimse halim bilmez benim. Ben söylerim, ben dinlerim, kimse dilim bilmez benim. Benim dilim kuş dilidir, benim ilim dost ilidir. Ben bülbülüm, dost gülümdür, bilin gülüm solmaz benim. Ol dost bana gelsin demiş, sundum kadeh alsın demiş. Aldım kadeh, içtim şarap, ayrık gönlüm ölmez benim. Ne turum var ne turağım, hiç yerde yoktur kararım. Hakka münacat etmeye belli yerim olmaz benim. Son durduğum yeri bana, gelirsen gösterem sana. Bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim. Tur dağında bir tecelli gör Musa'ya neler kıldı. Yunus eydür hak katında sözüm geri kalmaz benim. Bu mana olarak çok zengin bir şiir. Şimdi dize dize e, gidelim üzerinden okuyalım. E, İnşallah e, hakkını verebiliriz. Ben bir acep ile geldim, kimse halim bilmez benim. Burada hal kelimesini kullanması önemli. Çünkü kişinin bir ameli vardır, bir sözü vardır. Bunlar bedenen ortaya çıkmış durumlardır. Ve bunların işte hakkın rızasına yönelik olması gerekir. Bir de kalbin ameli vardır. E, kalbin ameli ne? Tasavvufta mutasavvıflar hal derler. Hal ismini verirler. Ve mutasavvıflar asıl e, bu hale taliptir. Şimdi bu hali ancak yaşayanlar bilir. Zaten tasavvufla ilgili e, en meşhur tanım odur. Tasavvuf kal ilmi değil, hal ilmidir. Yani söze gelmez. E, bunu yaşaman lazım. Bunu yaşamayan bilmez. O ben bir acep ile geldim demesi de onun yaşadığı o hallerden dolayı mana alemine varmış olması, e, fakat zahirde halk içinde olması. Yani mana alemine varıp hakikati gördüğü için, hakkın o açık tecellisini gördüğü için bu halk alemi, zahir alemi ona acayip gelir, garip gelir, yabancı gelir ve oradakiler doğal olarak Yunus Emre'nin halini bilmez. Ben söylerim, ben dinlerim, kimse dilim bilmez benim. Burada da aynı şeyi söylüyor. Yani hani ben söylüyorum, ben dinliyorum. Benim dilimi bilmiyorlar, beni anlamıyorlar. Cüneyd-i Bağdadi diyor, ben diyor otuz senedir hak ile konuşuyorum. İnsanlar benim onlarla konuştuğumu zannediyor. Niye? Çünkü o hali bilmiyorlar. Şimdi o hali bilmedikleri için onun söylediklerinin o esas mahiyetini, esas amacını anlayamıyorlar. Onu idrak edemiyorlar. Yani bir ilkokul çocuğuna trigonometri anlatsan ne yazar? Onu anlamayacaktır o. Onun o e, mertebesi, makamı, taşıdığı kap, seviyesi ona elverişli değil. O orada e, yabancı kalmaya mahkum. Benim dilim kuş dilidir. Benim ilim dost dilidir. Ben bülbülüm, dost gülümdür. Bilin gülüm solmaz benim. Bu ilk e, Yunus Emre şiirlerini konuşmaya başladığımız ilk programda kuş dili üzerine konuşmuştuk. E, Hakk'ın makamında e, o şahitliğin, o tecellilerin, o nurun hiçbir dile sığmayacağından bahsetmiştik. O dilleri de aşmıştır. Çünkü e, hak dışındaki her şeye aşkın bir şeydir. Zaten arifler müşahede makamı için getirisi sükuttur derler. Çünkü dile sığmaz. Ne anlatırsan anlat, ne söylersen söyle, eksik kalmaya mahkumdur. Hakkın çünkü kudreti sonsuz. Sonsuzluğa sahip. Onun gücü, kudreti, nuru, efendim işte ihtişamı, güzel. Bu sonsuzluğa sahip. Yani onu o yüzden ne dersen de hakka dair nitelendirmiş olursun, sınırlandırmış olursun. Bu zaten şeriata göre yanlıştır, haramdır ve her zaman eksik kalmaya mahkumdur. Çünkü hak bütün sınırlandırmalardan münezzehtir. Benim ilim dost dilidir. Dosttan kastettiği haktır, Allah'tır. Yani orada söylediği kendi makamını söylemiş olur. Ben burada yaşıyorum zahiren ama bilin ki benim esas yerim, makamım burası değil. Hak katı, hak makamı yani. Yani hak ile hak olduğunu söylüyor. Ben bülbülüm dost gülümdür. O bülbül gül metaforu. Yani ben aşığım, hak benim maşuğum, ben hakka aşığım. Bilin gülüm solmaz benim. O E, solmak faniliğe has bir şeydir. Ben fani olan bir şeye aşık değilim. Ben baki olan bir şeye aşığım ve o yüzden asla solmaz. O bakidir. E, siz eğer beşeri aşkta kalırsanız bilin ki bu aşık olduğunuz bir gün solacak. Evet, beşeri tabii ki seveceksin. Yaradan'dan ötürü seveceksin ama esasında senin ulaşmak istediğin aşkın beşeri aşkı aşıp ilahi aşka varması lazım. E, solmayacak olana varması lazım. Ol dost bana gelsin demiş, sundum kadeh alsın demiş. Aldım kadeh, içtim şarap, ayrı gönlüm ölmez benim. Bu ilk dize e, bizim daha önceki programlarda bahsettiğimiz çekilmeyi ve inayeti anlatır. Yani kişi Hakk'a e, kendi isteğiyle, salt kendi çabasıyla ulaşamaz. Onu hak kendisine çeker. Daha önce de demiştik bu bülbül gül metaforun için. Bülbül güle aşık olmuştur ama ilk atılım, ilk hareket gülden çıkmıştır. Güzelliğini sergilemiştir çünkü. Yani onun o güzelliği bülbülü kendisine çekmiştir. Bülbül orada pasif kalmıştır. Pasif kalmak zorundadır. O, o buyruğa uymak zorundadır. Ona aşık olmuştur. Aynı şekilde hak kulunu çeker. Hazreti Musa ailesiyle e, o mukaddes vadiye gittiğinde bir ateş görmüştü. Ateşi gördüğünde hani ailesini bıraktı ve dedi ki ben belki hani orada bir şey bulurum. Ateş onu orada çekti. Yani o, şu değil yani işte aa, istese gitmeyebilirdi. İradesi var sonuçta. Değil, gitti. İşte o gider yani. Kişi gördüğünde Elest bezminde kalbi kimle kaynaştıysa gördüğünde ona aşık olur. Yani istese olmayabilirdi. Oldu ama hani bir defa artık yapıldı. Demek ki o onun karşı koyamayacağı bir şeydi. Ee, orada o hak ile alakalı bir şeydi. Şimdi aldım kadeh içtim şarap. Bunu demesi de hak uzattığı için. Yani almama ihtimali yok. Çünkü o hakkın aynı zamanda buyruğudur. Onu içtim, ayrı gönlüm ölmez benim. Bu da onun Resulullah aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ölmeden önce ölünüz hadisinin sırrına erdiğini gösterir. Kişi bir defa ölür. İki çeşit ölüm vardır. Birisi zorunlu ölüm, zaruri ölüm. Bu e, ecel vakti geldiğinde kişinin belli bir sebep neticesinde canını e, vermesidir, yani vefat etmesidir. İkincisi iradi ölüm. Bu kişinin mürşid elinde hakkın inayetiyle, lütfu ve keremiyle e, halk içindeyken hakka ulaşmasıdır. Zahirde halk içindedir ama o mana alemindedir. Ha, hak iledir. Nefsinin tahakkümünden kurtulmuştur. Nefsine hükmetmiştir. Mesele nefse hükmetmektir. Nefsi yok etmek değildir.
Nefsine hükmetmiştir. Bütün arzulardan, kaygılardan, endişelerden, vehimlerden, kuruntulardan kurtulmuştur. Benliğinden kurtulmuştur en önemlisi. Kendisi aradan çekilince de geriye hak kalmıştır. Bu onun mana olarak ölmesi demektir. Kişi bir kez ölür. O yüzden o bir daha ölmez. Tamam, o zorunlu ecel vakti geldiğinde canı kafesten, zindandan kurtulur. Yani bedenden kurtulur. Artık hakka kavuşur. Zaten Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem dünya mümine zindandır hadisinin asıl e, kastettiği o kişilerdir. Çünkü onlar manada hak ile beraberdir ama e, zahirde halk iledir, bedenin içindedir. Yani bu dünya zindanındadır. O, o ecel vakti geldiğinde Allah'a kavuşmak ister artık. Onu tatmıştır, oraya gitmek ister. O aşıkların hani sürekli şeyden bahsetmesi, yani böyle hani e, özlem, hasret, üzüntüden bahsetmesinin nedeni budur. Çünkü görmüşlerdir ama aynı zamanda işte bu zindandadırlar yani. Bu zindandan e, çıkmaları gerekir. Çıkıp hakka kavuşacaklar. Onların önündeki en büyük engel işte bu dünya. Biz o hali yaşamadığımız için bunu idrak edemiyoruz. E, tam olarak anlayamıyoruz. Hani biz de Allah'ı seviyoruz falan. Ama işte o hali yaşamadığımız için biz dünyanın bize nasıl bir zindan olduğunu, e, nasıl bir perdeye sahip olduğumuzu bilmiyoruz. Tam manasıyla, hakiki anlamıyla bunu bilmiyoruz. Çünkü biz vehim üzerine hayatımızı sürdürüyoruz. Vehmin en büyük meselesi zaten aldatıcılığıdır. Ne turum var ne turağım, hiç yerde yoktur kararım. Hakka münacat etmeye belli yerim olmaz benim. Ee, bu ne turum var ne turağım bizim durdurak bilmemek anlamında yani. O zaman da aslında aynı şekilde kullanılıyormuş. Hakka münacat etmeye belli yerim olmaz benim. Bu aslında şu yani hani bütün yeryüzü müminlere mescittir. Ee, bir anlamı da şu, hak ile hak olduğu için onun zaman ve mekan diye bir şeyi yoktur yani. Takıntısı diyeyim. Problemi yoktur yani. O her an hak ile beraber çünkü. <coughs> O yüzden nerede olduğunun önemi yok. Şimdi hakka ulaşmanın yolu zikirdir. Ve arifler der ki dilinle zikredersin, bunu böyle sürdürürsün. Bir yerden sonra sen artık o hakkın huzuruna girersin. E, kalbin o esas gönül sahiplerinin kalbi olur ve sen o kalbinin manasına erersin. Böyle olduğunda sen nerede olursan ol, Dilin sussa dahi kalbin zikri sürdürmeye devam eder. Yani ariflerin dışarıdan baktığınızda dili susmuş olabilir ama onun kalbi zikirle e, meşguldür, zikri sürdürüyordur. Bu da tabii bizim tam olarak anlayamayacağımız bir şey. Çünkü hiçbir zaman onu yaşamadık. O yüzden Hakk'a münacaat etmeye belli yerim olmaz benim. Yani benim için neresi olduğu önemli değil. Benim kalbim zaten daima Hakk'a münacaat halinde. O daima Hakk'ı anıyor. E, daima zikrediyor diyor. Son durduğum yeri bana gelirsen gösterem sana bir zerre. Bu ilk dizi aslında aynı zamanda ariflerin vazifesini de söyler. Yani hak katına çıkmışlardır. Sonra tekrar halk içine inmişlerdir. Çünkü rehberlik edeceklerdir. Yani bizim gibi avama rehberlik edeceklerdir. Onları da halk içinden hakka çıkaracaklardır. Son durduğum yeri bana hani gelirsen gösterem sana demesi, yani ben eğer sen de bu yola girersen ve mücadele edersen, çabalarsan, o durduğum yeri, şahit olduğum bunları da sen de görürsün. Bu hakkın ikramı çünkü zaten. Yani benim değil ki ben senden kısayım. Bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim. Bu demesi de e, Niyazi Mısri Hazretleri de der bir şiirin. Haktan ayan bir nesne yok. Gözsüzlere pinhan imiş. Nesne görmemesinin nedeni görüntüden kurtulmuş olması. O görüntüden kurtulduğu için o her şeyi tecelli olarak görür. Bu yüzden de baktığı her yerde e, hakkı görür. Onun bütün hayatı, bütün anı e, bu şekilde geçer. Çünkü o bir defa benliğinden sıyrıldığı için e, perdeden, görüntüden de sıyrılmıştır. Bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim. Bu perdenin kalkmasıyla alakalıdır. Perde kalktığında kişi hakka dair olan bütün o akışı e, fark eder, görür. Şimdi mesela Hazreti Musa Tur'a çıktığında, bu Hazreti Musa'dan böyle örnek vermemin nedeni şiirde alakalı, son beyitle alakalı. Çalıdan bir ses işitti. Ne olduğunu anlamaya çalıştığında ses dedi ki benim ben, Rabbinim. Şimdi bu o ana has bir şey midir? Hazreti Musa'ya seslenmesi itibariyle o ana has bir şeydir. Fakat çalının e, konuşması o ana has bir şey değildir. O ana has olan Allah'ın çalı üzerinden Hazreti Musa ile konuşmasıdır. Ama normal şartlarda biz bütün mahlukatın, yaratılmışın zikir ile daima meşgul olduğunu biliyoruz. Ama bunu biz duyamıyoruz. Çünkü perdeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de der ki taşlardan öyleleri de vardır ki Allah korkusuyla yere düşerler. Şimdi taşların Allah korkusu yaşadığını bize söylüyor ayet. Biz baktığımızda taşı bir cisim, cansız, hissiz bir cisim olarak görürüz. Değil, onun bir hissi olduğunu söylüyor. İbn-i Arabi de e, taşların Allah'ı zikrettiğini, zikrettiğini, işittiğini söyler. Şimdi bu benlikten kurtulmakla, yani o perdeden kurtulmakla gerçekleşebilecek şeylerdir. Manaya, sen mana aleminde bu somut dünyadan, maddi dünyadan soyutlanırsan bu sefer o görüntünün arkasındakini de görürsün. Yani o son durduğum yeri bana gelirsen gösterem sana derken işte o bulunduğu o hali, o makamı söylüyor ki ilk dizede de kimse halim bilmez benim demişti. E, taşın işitti, zikrettiğini işitmeyen bir insan, taşın zikrettiğini işitti, işiten bir insanın halini nasıl bilebilir? Elbette bilemez. Tur Dağı'nda bir tecelli, gör Musa'ya neler kıldı. Yunus eydür hak katında, sözüm geri kalmaz benim. Şimdi burada da hani söyledi, e, Hazreti Musa Tur Dağı'nda o tecelliyi gördükten sonra bayılmıştı. Düşüp bayılmıştı. İşte ariflerin e, bazen cezbeyle şatahat sözler söylemesi veya bayılması, e, bunun gibi olağanüstü diyebileceğimiz durumlar yaşaması, e, Hazreti Musa'nın yaşadığı hali yaşamalarından kaynaklıdır. E, bu da mertebeyle alakalıdır. Her peygamber bir mertebeye sahiptir aynı zamanda. Hazreti Peygamber Efendimiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz marifetin peygamberidir. O en üst makamdadır. E, bu yüzden Hazreti Musa bir tecelli sonucunda bayılmıştır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz miracı gerçekleştirmiş. Bir noktadan sonrasını Cebrail'in dahi ilerleyemediği o yolculuğu gerçekleştirmiş. Allah ile görüşmüş ve döndüğünde yine halk içinde, halk ile beraber hiçbir fiziki, zahiri etkilenmeye girmeden yaşamını sürdürmüştür. Bu mertebeyle alakalı bir şeydir. Çünkü Resulullah aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem marifet peygamberiydi. O yüzden o onun o yaşadığı hali biz zahirinden görmedik.
Ama Hazreti Musa'nın hali zahirine yansıdı. Bu yüzden mesela arifler e, melamiliğin çok üst düzey bir makam olduğunu anlatırlar ve şey benzetmesi yaparlar. E, Sufi derler, işte Hazreti Musa gibi bir hal yaşadığında bunu aşikar eder, batınında saklayamaz. Dışarıdan bakan biri onun bir hal yaşadığını görür, anlar. Melamiler ise tıpkı sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin miracı gibi e, yaşadığı hali batınında saklı tutmayı bilirler. Onlar onu aşikar etmezler der. Şimdi burada o Yunus eydür hakikatinde sözüm geri kalmaz benim demesi de e, tıpkı Hazreti Musa'nın Tur Dağı'nda tecelliye mazhar olması gibi biz de o tecelliye mazhar olduk diyor. Ki e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir hadisinde, benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Şimdi buradan da söylediği işte o mertebedir. Hani elbette peygamber değil ama ona verilmiş o ilim ile, çünkü e, Resulullah marifetin peygamberiydi. Dolayısıyla onun ümmetinin alimleri, arifleri o marifetin varisleriydi. Her arif aynı zamanda alimdir. Fakat her alim aynı zamanda bir arif değildir. E, zahiri ilimlerde iştigal etmiştir. Onlar da çok iyidir, uzmandır ama arif değildir. Ama her arif aynı zamanda alimdir. Çünkü o hakkı bilmiştir, kendisini bilmiştir, hakikati bilmiştir. Dolayısıyla e, hakikati bildiği için onun ilminden kenarda kalmış, hakikate dair başka bir ilim e, kalmamıştır, mevcut değildir. Burada o söylemesi işte o tecelliye mazhar olduğunu e, belirtmek içindir. Onlar yani arifler, aşıklar daima hak ile beraberlerdir. Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki sizden iki kişi bir araya gelip gizlice bir şey konuşmasın ki üçüncüleri Allah olmasın. Üç kişi bir araya gelip gizlice bir şey konuşmasın ki dördüncüleri Allah olmasın. Her nerede nasıl olursanız olun Allah sizinle beraberdir. İşte arifler bu ayetin e, gerçekliğine şahitlik etmiş kişilerdir. Dolayısıyla Allah her zaman nasıl insanla beraberse ki Cenab-ı Hak da yine Kur'an'da e, biz size şah damarınızdan daha yakınız diyor. E, arifler bu yakınlığın, bu birlikteliğin bilincinde olarak, beşeri bilinci aşıp kalbi bir şekilde bilincinde olarak yaşamını sürdüren kişilerdir. Onlar Hazreti Musa'nın dağa baktığında o tecelliyi görmesi gibi, parçalanışını görmesi gibi her neye bakarlarsa baksınlar Hakk'ın tecellisini görürler. Bu yüzden Yunus Emre bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim.
Demiştir şiirinde. Yani a, e, bu, bu yüzden işte ariflerin gönül kırmaması da bu yüzdendir. Letafeti de bu yüzdendir. Nezaketi de bu yüzdendir. Çünkü onlar ne yaşarlarsa yaşasınlar. Bir insanla konuşurken, oturup kalkarken, e, baktıkları yerde hakkın tecellisini görürler. Dolayısıyla o hürmeti hiçbir an bile eksik etmezler. Oraya taliptirler. Çünkü onlar aynı zamanda Peygamberimizin hallerine de taliptirler. Sünnet deyince bizim aklımıza Peygamberimizin sadece sözleri ve fiilleri gelir. Oysa Peygamberimizin bir de kalbi halleri vardı. Yaşadığı haller vardı. Biz sünnete uyma isteğiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir hayat yaşama isteğine sahip olduğumuzu gösteriyoruz, dile getiriyoruz. Elbette Resulullah gibi yaşayamayız ama hani onu örnek almaya çalışıyoruz. O zaman bizim bu örnekliğimizin sözlerine, fiillerine olduğu kadar hallerine de olması gerekir. Bu yüzden arifler dua ederlerken işte bizi, peygamberimizi sözleriyle, fiilleriyle, halleriyle takip eden kullarından eyle şeklinde dua ederler genelde. Şimdi bu şiirin geneline baktığımızda da işte Yunus Emre'nin Resulullah'ın bu halleriyle de Resulullah'ı takip ettiğini, etmeye çalıştığını görüyoruz. Bunu ona nasip eden kim? Tabii ki Cenab-ı Hak. O çünkü işte sundum kadeh alsın demiş. Yani kadehi o sunmuş ki kadehi o sunar. Biz bir şeyi var edemeyiz. Oluşturamayız. O yüzden de öyle kendi kendimize işte hani ya ben işte çok çalıştım, ettim, Allah'a aşık oldum, çalışarak bir kadeh elde ettim. Bu dünyevi, hani dünyevi başarılarda söylenebilecek sözdür ki onun da söylenmesi yanlıştır. Genel olarak yani zahiren insan der ki ya ben işte on ay gece gündüz çalıştım ve sınavdan başarılı oldum. Aslında olan Allah sana o çalışma iştiyakını vermiştir ve Allah sana o başarıyı nasip etmiştir. Ee, aynı şekilde burada da yani sana o kadehi, senin sana o çekişi aslında sen hiçbir mücahedede bulunmadan gerçekleştirir. O çekiş olduğu için sen mücahede edersin. Yani olan budur. Şimdi sen gece gündüz zikrediyorsun, Allah'a ibadet ediyorsun. Çünkü Allah seni kendisine bir defa çekti. Çektiği için sürekli onu yapabiliyorsun. Kişinin dilinden sevdiğinin adı düşer hep. Eksik olmaz. Yani cezbe mesela o e, İşte zikrederken taşkınlık yapmak, hani öyle bayılmak, çığlık atmak, coşmak değildir yani asıl. Tamam, o bir anlık yaşanılan haldir. Ama esasında cezbe Allah'ın kulu kendisine çekmesidir. Dolayısıyla cezbe zaten mücahededen önce gelir. Cezbe gelir, Allah kulu kendisine çeker. Daha sonra Allah o kuluna müşahedeyi nasip edene kadar kul mücahede içinde geçirir vaktini. Yani o cezbenin etkisiyle daima ibadet eder, zikir eder, işte Kur'an okur, tefekkür eder. Niye? Müşahede makamı için. Yani Allah'a şahitlik etmesi için, yani o tecelliye şahitlik etmesi için, tecelliyi görmesi için, hakikati görmesi için, hak katına çıkması için. Şehitlik zaten bu şahitlikten gelir. Şehit hakka şahit olmuş kişidir. Bu yüzden şehitler ölmez. Yunus Emre de şiirinde ayrık gönlüm ölmez benim dedi işte. Yani şehitler o şahitliği etmiştir. Bunun metaforik anlamı o şarabı içmiştir. İşte arifler de bunu bu mücadeleyle gerçekleştirirler. Bunun sonunda da işte o müşahede makamı açılır. Artık kişi hakkın tecellilerini görür, şahitlik eder. Artık onun rızkı hak katındandır. Zaten öyledir ama artık o onu e, görüyordur, bilincindedir. Bu rızık hem maddi rızıktır hem de manevi rızıktır. Manevi rızık da işte e, şahitliğin daha da âlâ olması, daha da ilim sahibi olması, hakikate şahit olması, görmesi anlamlarına gelir. Çünkü Allah'ın ilmi sonsuz olduğu için Allah'a dair bilinebilecek, aşılabilecek yollar da sonsuzdur. Bu yolun bir son durağı, nihai bir bitiş çizgisi yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o yüzden Allah'ım benim ilmimi arttır, benim hayretimi arttır şeklinde dualar etmiştir. Arttırması istenmiştir. O bitmez. Sonsuz çünkü Allah'ın ilmi. O yüzden e, işte ariflere Allah'ın mesela yani işte sunduğu manevi rızık o biraz daha ilimdir. Biraz daha ilim, biraz daha öğrenmek, biraz daha hal, biraz daha tecelli, biraz daha şahitlik. Bitmeyecek bir şey. Yani o meşhur menkıbe vardır. Hazreti Mevlana ile Şems-i Tebrizi karşılaşmış. Şems-i Tebrizi demiş ki Peygamber, Hazreti Peygamber mi büyük, Beyazıt-ı Bestami mi? Hazreti Mevlana demiş ki yani bu nasıl soru? Tabii ki Hazreti Peygamber büyük. O zaman demiş Hazreti Peygamber Allah'ım benim ilmimi arttır derken Beyazıt-ı Bestami neden benim şanım yücedir dedi. Mevlana tabii afallıyor, şok oluyor, ne diyeceğini bilemiyor. Ee, sonradan tabii cevabı söylüyor yani buluyor. Çünkü Beyazıt-ı Bestami O daldığı dalgayı deniz sandı, okyanus sandı. Oldum zannetti o yüzden, o haliyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise o deryanın sonsuzluğunun, büyüklüğünün farkındaydı. Nereye giderse gitsin aslında o sonsuz o derya. Daha çok gidilecek yer var yani. Bunun farkındaydı. İnsanın o beşer olarak acizliğinin farkındaydı diyor. Yani bu da hani o, o, o mantıkla yani. Hiçbir zaman bitmez. Her zaman aşılacak yol vardır. Çünkü Allah sonsuzluğu yansıtır. Allah bütün sınırlandırmalardan, sınırlamalardan, sınırlardan e, münezzehtir. Dolayısıyla tecelli de sonsuz bir hüviyet taşır, hakikat de sonsuz bir hüviyet taşır, ilim de sonsuz bir hüviyet taşır. E, Allah hepimizin hayretini, ilmini e, arttırsın diyelim ve bunu da e, burada bitirelim. Yani e, tabii bu yani Yunus Emre'nin şiirleri üzerine çok daha ayrıntılı konuşulabilir. Her dize üzerine kelime kelime gidilebilir. E, bizim bunları çok uzun tutmamamızın nedeni o öz bilgiyi vermek, çekirdeği vermek. Sonrasında zaten kişi bununla hemhal oldukça oldukça daha da açılır ki. Yani bizim amacımız biraz daha tefekküre e, sevk etmek. Sıkmadan Yunus Emre Hazretlerine dair bir, birkaç kelam edebilmek. Amacımız bu. İnşallah amacımıza vakıf olabiliyoruzdur. Bu şeyi formatta devam ettireceğiz inşallah. Niyetimiz o yönde. Allah ne getirir, ne gösterir bilinmez. E, konuk da alacağız. Bu şekilde gidecek. E, bugünü de böyle bitirelim. Efendim görüşmek üzere.